Bak yine buldu bir şeyler. Tamam bak Elif'in istediği suluklar. Elif sen istediğin suluklardan. Elif kaşınma. Ya kıza bak ya, bir gel gezelim.
Ya anne.
Tokalara bak Elif. Tokalar. Elif çok güzel. Elif. Elif. Biz nereye gidiyoruz böyle?
Ben Elif yokum.
<laughs> Yok musun? Utandın mı?
Hiçbir yere
Pazar vlogu çekiyorum Elif.
gitmiyorum ben.
Pazara gidiyoruz bak.
Pazara da gitmiyorum ben.
Araban da hazır.
Arabam yok benim.
<laughs>
Artık yok.
Senin araban. Sen pazarcı oldun artık. Pazar kızısın. Hadi tamam, arabanı ben taşıyayım. Havan bozulmasın. Bir pazar keyfi yapalım. Pazardan bir alışveriş yapalım. Tamam mı?
Markete gitsin.
Anam takıldım.
Markete gitsin.
Markete mi gitseydik?
Ha.
Pazara gitmeden olur mu? Pazarda neler var? Tokalar var. Başka neler var?
O fakir pazarı.
Tokalar var. Renkli renkli takılar var.
O fakir pazarı.
He, çoraplar var.
Fakir pazarı.
Fakir pazarı mı? Semt pazarı.
Anne ben Galatasaray yaptım.
Fakir pazarı. Tamam.
Galatasaray.
O zaman arkadaşlar Elif'le fakir pazarına gidiyoruz.
Galatasaray.
Evet.
Galatasaray.
Pazarımızın ucu gözüktü. Bayağı yürüdük ama.
Galatasaray. <laughs>
Galatasaray'a selamlar, Fenerbahçe'ye selam, Beşiktaş'a selam, Trabzon'a selam.
Anne Beşik.
Herkese selam de.
Anne Beşiktaş Beşik.
Evet. Eskiden biz nerede oturuyorduk Elif? Bu evde oturuyorduk değil mi babaannenle?
Ta.
Bu evde oturuyorduk eskiden. Pazarın tam da ucunda oturuyorduk. Ama oradan taşındık, arka sokağa yerleştik. 200 sokak arkaya. Pazara da geldik. Bakalım neler var. Elif. Takılara bakacak mı tokalara?
Ha?
Takı toka bakacak mı? Bak tokacımız da orada.
Geldim. İstediğim yere.
Dur bir bak. Gel bir pazara girelim önce. Bak bak. Kız gelsene. Önce gel. Hayır önce gel. Hayır önce gel.
Anne anne.
Hayır bir gel. Hayır bir gel sonra. Önce alacağımızı alalım, yemekliğimizi. Meyvamızı alalım, yemekliğimizi taze taze alalım. Ya pazarda bile çingenelik yapıyorsun bana şu an. Bak yine buldu bir şeyler. Tamam bak Elif'in istediği suluklar. Elif sen istediğin suluklardan.
Şuraya.
Vay.
Şuraya. Sami.
Bismillah. Ya ona bakma sen. Senin istediğin suluklar.
Samile.
Bir de böyle var.
Böyle oynuyor.
İçinde şey var, etiketleri var. Yapıştırıyorsun. Dışına yapıştırıyorsun bunlardan.
Ya bundan alamıyorum ya.
Bunun moru yok mu?
Moru yok. Var mı? Mavisi var arkalarda. Gel bir dolanalım o zaman. Tamam bir dolanalım. Gelelim bakalım neler var. Gel anneciğim. Bırakmıyordu ha.
Bu kaç para?
Bak kaç para, okuma yazman yok mu? Üstünde yazıyor. Bak burada yazıyor. 160 yazıyor.
160. Alalım mı?
Ama bir alışverişimizi yapalım. Ekmek.
Aa!
Şey, evet stickerları da var. Elif bir alışverişimizi yapalım.
Alacağım mı ama?
Meyvamızı sebzemizi alalım.
Alacağım mı?
Tam bir alışverişimizi yapalım. Bakalım para kalırsa geliriz. Daha neler var burada? Oo Elif ne güzel şeyler var. Ah pazar arabamız da düştü.
Ne?
Elif kaşınma. Hadi gel babana şey yapalım.
Anne bundan alalım.
Baba baba deyince benim de kafam karıştı. Kadın baba deyince benim de baba değil.
Anne bunu.
Babaanneni bakalım. Babaanneni bulalım bir. Alacağım anneciğim alacağım.
Anne alalım.
Bak her bulduğunu istiyor ya. Bir gezelim birazcık pazarı gezelim ondan sonra gel. Ya kıza bak ya bir gel gezelim.
Ya anne.
Oo şimdiden başladık ha. Tamam bir babaanneni bulalım, pazarda bekliyor kadın bizi. Bir gel. Meyve alacağız, unutturma bana. Aha buldum babaanneni. Koş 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 koş. Bak alt rayonda. Elif donmuş donmuş elini ısırır. Elif balıkları gördün mü? Aldım sana tamam mı? Büyük balıktan aldım. Sana şundan aldım. O balıktan aldım olur mu? Yersin. Büyük balık yersin. Bak seni çağırıyorlar. Çorap al diyorlar. Alacak mı çorap? Almayacağım mı? İyi hadi gidelim o zaman şu tarafa. Balık aldık gel. Ne alalım?
Anne.
Oyuncak. En son.
Anne lütfen.
Daha dur domatesle balık aldık daha ilk.
Ama anne bir tane.
Bir sebze bakalım sebze.
Ona seni susturayım.
Kabak alayım sana.
Hayır.
Tamam yürü o zaman.
Anne oyuncak 10 lira 10 10.
Ay taktı oyuncağı ya. Sebze aldırmıyor bu kız bana.
10 ne 20 ne?
Tamam maydanoz alacağız. Salata yapacağız balığın yanına. Kız sen bana hiçbir şey alma. Organik yumurta alayım sana.
Parayı ver ben size alıp geleyim.
Ne alacaksın?
Oyuncak.
Hala oyuncak diyor kız. Gel.
Oyuncak.
Maydanoz alalım, havuç alalım.
Oyuncak.
Oyuncak diyor ya. Kız seni...
Oyuncak.
Abi şu havucu tartar mısın? Şunu.
15, 1,5 kilo. 2 kilo yapalım.
Heh.
Oyuncak.
Oyuncak? Anne oyuncak. Aç anneciğim. Hayır hayır domateslerin üstüne. Bunları koyalım altına.
Hı?
Balığı da al. Balığı da al.
Domatesi de kenarına koy. Heh, kenarına yanına sok. Aferin kız, sen bu işi öğrendin. Devam. Devam.
Ay, oyuncak.
Meyvelere bakalım. Tabii tabii oyuncak. Elif. Elif. Daha bismillah dur. Yıkanmadan çilekleri götürüyorsun valla. Hadi gel şuraya da dolaşalım. Daha dur, pazarı yedim pazarı. Vallahi pazarı yedim bitirdim. Kalmadı bir şey.
Ne?
Hı?
Ben hayatta yiyeceğim.
Ne?
Hayatta yiyeceğim.
Ayakkabı mı yiyeceksin?
Hayatta ben.
Ha, alacaksın, yiyeceğim deyince dedim bir anda çilek bitti, bir de ayakkabıya mı dadandı bu kız?
Yani hayatta bir alıp yiyeceğim.
Yürü. He, aferin, devam et. Aldın başına gidiyorsun.
Benim tırımda.
Yürü yürü o zaman. Hadi ver bana.
Benim tırımda.
Çekiyor hala ya. Elif. Aldın başına gidiyorsun.
Nereye aldım?
Hem yiyorsun hem gidiyorsun.
Bak.
Aldın başına gidiyorsun.
Anne başımı almadım.
Ne yaptı?
Başımı buraya koydum. Bak baş.
Aferin, yürü hadi.
Gördün mü baş?
Baş mı?
Aha.
Mantar.
Başımı aldım oraya koydum.
Tamam hadi yürü. Yiye yiye gidiyoruz valla. Bulduğunun peşine giden kız. Şşt.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş
Elif. Kim çağırsa gidiyorsun valla. Gırtlak olsun da. Burada da balık ekmek dağıtacaklarmış birazdan. Çim var diye balık ekmek dağıtılacakmış. Kız nereye gittin? Elif. Bir dur. Seni arıyorum ya. Pazarda kaybettim seni. Elif bak yine geldik buraya. Kız sen nasıl bir şeysin ya? Ya sen keçi misin ya? İnatçı bir keçi misin? Tamam. Bak. Gel bir dolaşalım bir gel bir. Bak daha alacağımız o. Hem yiyorsun hem bir şeyler istiyorsun hadi. Tamam. Ay peçetelerin güzelliğine bak. İftar vakti diyor.
Güzel. Bunu alalım.
Çaysız asla diyor. Biraz sevgi biraz emek diyor. Ay bunlar çok güzel.
Çok güzel. Bunu alalım. Çok güzel.
Bunlar daha güzel.
Bunu alalım.
Peçetelere bak.
Kaç para bu?
Oyuncak eli. Var sende onlardan.
Anne bozuldu bozuldu.
Ay. Şunlara bak.
Ben
Ne kadar güzel. Bak. Bak. Buldu bir şey daha. Kızım. Onlar şey değil anneciğim. Tokalar var. Bak tokalar var. Bu. Ay. Şunun güzelliğine bak. Bunlardan almıştım ben sana bak. Bizim ne yapmıştık bunun videosunu? Boyama. Neydi?
Şu var.
Anne ya bu.
Aa, bundan alalım mı? Elif, baloncuk yaparız evde. Baloncuk yapalım.
Anne ya bu.
Gel, pembesi de varmış, çok güzel.
Anne ya bu şekilde yapayım.
Hay baloncuk yap. Ondan var evde, baloncuk yapalım. Baloncukla oynarız. Ay baloncuklar çok güzel. Elif bunu al. Kırmızı ya da pembe al.
Bunu da alalım.
Hayır, pembe veya kırmızı bir tane al, baloncuk yapalım evde. Şey yaparız, süsleriz. Tamam.
Şimdi bu ters para, bu ters.
Bu 20 liraymış. Bilmiyorum. O da 20'dir. Sor.
20 20 30 eder.
20 20 30 mu eder Elif?
Evet.
40.
Evet.
Burada tekli baloncuk varmış.
Yok.
Biz ne alacaktık? Biz buraya gelince unutuyoruz her şeyi.
Bundan alalım. Birleştireyim mi?
Hayır Elif.
Anne ya.
Oh. Buraya gelince ne alacağımı unuttum.
Lütfen.
Hayır. Bir tane bir şey alabilirsin. Ay şunların güzelliğine bak. Elif al kaşığım ama. Ağzına sürüyor bir de ya. Kaşıklara bak. Boyama kitabı bile var Elif. Boyama kitabı. Bak burada da varmış.
Ay.
Tırnak makasları, kaşık kepçe. Tokalar da var. Her şeyin içine bak, toka da çıkıyor. Ay tokaların güzelliğine bak. Elif ne istesen inat yaptın ya, her şeyin ortasına bunu koyuyorsun. Bak tokalara. Ay inadım inat ya. Vallahi inatçı bir kız. Ne o Elif? Şimdi ona mı geçtik slime'a?
15.
Bak fön tarağı diyor Elif. Fön çekerken. Saçımızı kestik ya. Acıtıyor. <laughs> Acıtı mı?
Ya bu ya bu.
Ya sen var ya inatçısın.
Anne 15 bu.
Parlayan slime.
Annem.
Bakayım, hayır.
Anne bak anne fosforlular parlıyor.
Hayır, fosforlu. Parlamıyor.
Parlıyor.
Tamam, bir tarak alacağız, bir onu alacağız. Başka ne alalım?
Bir de
Al Elif, tamam. Abi bir de bunu alıyoruz. Slime'ı. Ne? Arabamız orada kalmış. Gel yürü. Yürü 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 yürü. Hadi hadi yürü. Aldın alacağını. Bak burada başka renkleri de varmış. Sen ne aldın? Sarı aldın.
bu taş
O da mor, pembe, yeşil.
bu da 15'ti.
Ya parası fark etmiyor. Sen onu aldın ama.
15 ama
Tamam hadi gidiyoruz. Yürü haftaya.
değiştirelim mi?
Aynı tam sarı işte seninki de. Hadi yürü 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 yürü. Bakalım daha ne var.
Ben mor alayım.
Mor mu alacağım? Sarı mı mor mu?
Mor.
Git al. Ya sen ne cadısın ya. Bir de gülüyorsun ya. Yürü. Heh, gülerken de öksürüyorsun. Yürü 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 yürü. İyi hadi gidiyoruz o zaman. Bitti mi pazarımız? Doldurduk arabayı. Sayılır. <laughs> Çok da doldurmadık ama doldurduk yani. Yeter mi?
Hayır.
Yeter, para kalmadı. Araba bile dolmadan para bitti.
Vay bebe çanta.
Heh, bir de onlara eksikti. Çantalar, takılar. Daha biz burayı görmedik.
Tokalara bak Elif. Tokalar.
Bunların pembesi yok mu? Anne, bunların pembesi yok mu?
Yok anneciğim yok. Sen şimdi ona mı döndük yani? Vallahi bitmiyor derdin.
O zaman onu al.
Hayır hayır, ona şey yapamam. Bak tokalara bak. Geçen hafta bunlardan almıştık bak. Bak geçen hafta aldığımız tokalar. Elif çok güzel. Elif.